Harika. Piove domenica, non vado se al mare.
Ee,
Hmm.
bir dakika hocam, şarjım azaldı.
Bak şarj. <laughs> Bir yandan da ben sana yardımcı olayım. E, unutmuyoruz.
Peki.
Ha, ne olacak?
Ee, Se domenica,
Domenica. Se domenica. Tamam. Se domenica.
domenica, e, piove,
Hmm. Piove.
e, non vado
Non vado
al mare.
al mare. Çok güzel. Eğer yarın yağmur yağmazsa denize, yağarsa denize gitmeyeceğim. Evet, dördüncüsü, bunu nasıl yaptın? Alle quattordici al bar caffè andiamo a bere.
E, andiamo
Andiamo, fiili önemli.
al bar
Al bar, olur.
a bere
A bere.
caffè alle quattordici.
Al caffè alle quattordici. quattordici. Bunu böyle yazdım. Tamam. Şimdi
Şimdi e, abito
abito
a Milano
a Milano
in centro.
in centro. Çok güzel. Bunu da geçtim Ayşe. Şimdi bir metnimiz var. Leggi la giornata di Francesca. Francesca'nın bir gününü oku. E rispondi alle domande. Sorulara cevap ver. Şimdi ben bir okuyorum senin için. Mi chiamo Francesca e lavoro come segretaria nella scuola elementare della mia città. Ogni mattina mi sveglio alle sette e preparo la colazione per tutta la famiglia. Mentre i miei figli fanno colazione, mi lavo e mi vesto per andare al lavoro. Dopo aver accompagnato Giada e Marco all'asilo, mi incammino verso l'ufficio. Il mio orario di lavoro è dalle nove alle diciassette, con una pausa pranzo di un'ora. Verso le tredici mi incontro con i colleghi per pranzare e per fare una passeggiata rilassante. Quando esco dall'ufficio vado subito a riprendere i bambini. Se non siamo stanchi e c'è il sole, trascorriamo un'oretta nel parco dietro a ca- dietro casa. Altri giorni invece vado a fare spese mentre i bimbi giocano a casa con il papà. Verso le diciannove prepariamo la cena tutti insieme. Eh, Giada e Marco vanno a letto verso le ventuno, mentre noi amiamo guardare un film prima di dormire. Ne diyor? Çevirelim mi birlikte?
Olur hocam, çevirelim.
Hmm, mi chiamo Francesca. Francesca.
Benim adım
Francesca. Lavoro come segretaria Nella scuola elementare della mia città.
E,
Şehrimde ilkokulda sekreter olarak çalışıyorum. Ogni mattina, her sabah, mi sveglio alle sette. Ne diyor yani? yedide kalk. O zaman sana şey, ben çevirisini yapayım hızlıca. Sana sorulara e, cevap verdireyim, tamam mı?
tamam hocam.
yedide, yedide kalkıyorum. Kahvaltı, bütün aile için kahvaltı hazırlıyorum. E, mentre i miei figli fanno colazione. Bir yandan çocuklar kahvaltı yaparken yıkanıyorum, giyiniyorum işe gitmek için. Sonra e, Giada ve Marco'ya eşlik ettikten sonra anaokuluna, ofise doğru yürüyorum. E, dokuzdan beşe kadar benim saatlerim, çalışma saatlerim. Bir saatlik öğlen yemeği molasıyla birlikte. E, bire doğru e, iş arkadaşlarımla öğlen yemeği e, ve bir yürüyüş için, hani yürüyüşte dinlenmek için diyor, buluşuyorum. Ofisten çıktıktan sonra hemen çocukları almaya gidiyorum. Eğer yorgun değilsek ve güneş varsa bir saatçik parkta vakit geçiriyoruz evin arkasında. Diğer günler ise alışveriş yapmaya gidiyoruz. A fare spese mentre i bimbi giocano. Çocuklar a casa con papà, babayla evde oynarken alışveriş yapmaya gidiyorum. on dokuza doğru akşam yemeğini hazırlıyoruz hep birlikte. Giada ve Marco dokuzda uyumaya gidiyorlar. Biz ise bir film izlemeyi uyumadan önce seviyoruz diyor metnimiz. Şimdi a che ora si sveglia di solito Francesca? Hangisi?
E, due alle sette.
Alle sette. Come si chiamano i figli di Francesca?
E, quattro Giada e Marco.
Giada e Marco. O zaman bunu böyle yazalım buraya, kolay olsun. Dove lavora Francesca?
E, due nella scuola elementare.
Nella scuola elementare, ilkokulda çalışıyordu. Dove giocano i bambini con il papà?
Quattro a casa.
A casa, mentre lei fa la spesa, giusto? Cosa fa Francesca prima di dormire?
E, due guarda un film.
Guarda un film, giusto. Evet, şimdi son olarak diyor ki scrivi un piccolo testo per presentarti. Kendini tanıtmak için kısa bir şeyler yaz. Yine aynı şekilde ben yazacağım ama bu sefer senden isteyeceğim. Sen söyle, ben yazayım. Tamam mı? Come ti chiami, quanti anni hai?
Tamam hocam.
Yani kaç yaş, adın ne? Kaç yaşındasın? Nereden geliyorsun? Ee, fiziksel olarak nasılsın? Ne hoşuna gider? Tabii burada mesela şey A bir A iki düzey olduğu için ufak hatalar falan yapabilirsin. Bunlar çok sorun değil. Deneyelim bakalım. Haydi.
E, mi chiamo Ayşe.
Mi chiamo Ayşe.
Ho ventotto anni.
Ho ventotto anni.
Eh, sono alta.
Sono alta.
Eh, sono magra.
Alta. E mesela tekrar etme. Magra de.
Peki hocam. Magra.
Hı?
Eh, i capelli.
I miei capelli yapalım buna da.
Tamam hocam. I miei capelli.
Hı. Benim saçlarım.
E,
Şöyle ben senin unuttuğun yerlere birer çizgi çekiyorum ki şey olsun, hani kaç tane sen yazmış olsaydın kaç hata olacaktı. Capelli.
e, lisci.
I miei capelli sono lisci.
Sono lisci.
Hı.
Eh, lung, lunghi.
Lunghi.
Eh, castani scuri.
Castani scuri.
Eh, gli occhi verde.
I miei occhi yapalım buna da, gözlerim.
Hocam. I miei occhi
Hı.
verde.
Sono.
Eh, sono verde.
Sono verde. Hı.
Eh, mi piace eh, prendere. Eh, pardon hocam. Mi piace pensare.
Pensare.
Pensare. Eh, mi piace scrivere.
O zaman tek tek yapalım. Mi piace pensare, scrivere, hı.
Scrivere e leggere.
E leggere.
Eh,
Hı.
non mi piace
Non mi piace
eh, ballare.
ballare. Perché? Dans etmek niye hoşuna gitmiyor? <laughs>
Eh, non so.
Non mi piace ballare.
Eh, sonuncusu
Cosa ti piacerebbe fare da grande? Yani yeterince büyümediğini varsayarak.
eh,
<laughs>
mi piacerebbe mi piacerebbe una eh, brava
Hmm. Una brava. Ha.
eh, ricercat, eh, ricercatrice
İyi bir araştırmacı olmak. O zaman e, mi piacerebbe olmak, oluşmak. Yani sen henüz olmadın ama araştırmacı olmak istiyorsun. O zaman fiilimizi ekleyelim. Diventare.
diventare.
Diventare una brava ricercatrice. Evet. Ayşe'cim, ce- cevap verme konusunda gayet iyisin. Ee, bir sıkıntı yok. Elbette A bir A ikinin e, yani bu seviyede olmanın genel karakteristiğidir. İtalyanca'ya sen başlayalı çok olmadı. Hani henüz şey var, e, zamanımız var bunları oturtmak için.
E, bu bize neyi gösteriyor? Mesela ne kadar çok yazarsak o kadar çok daha az, daha doğrusu o kadar az hatamız olur. Çünkü niye? Her seferinde sahip olduğumuz hataları biraz daha göre göre düzeltmiş oluruz, değil mi? Ama bu şekilde A bir A iki seviyesinin e, artık hani sen e, hakim olduğunu göstermiş oluyorsun. A bir A ikiye hakimsin. B bire e, hoş geldin diyebiliriz senin için bence öncelikle.